Değerli arkadaşlarım merhabalar. Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomda sizlerle Catia'da yeni bir parçayı modelleyeceğiz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz perspektif parçanın çizimini birlikte yapacağız. Şimdi baktığım zaman şu bakış açısıyla arkadaşlar bakacağım. Şu ana hatlardan itibaren ilk etapta şu kısmı oluşturup şöyle basit şekilde çizdiğim şekliyle bunu ister orta düzlemden ister yine bu yönde 44 milim olacak şekilde katılacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bakın Catia arayüzündeyim. Start Mechanical Design ve Part Design diyorum. Buradan ZX'te çizim başlatıyorum. Geldim, dik baktım. Axis komutuyla arkadaşlar şöyle dikeyde bir tane eksen çiziyorum ve Profile komutunu kilitliyorum. Bakın şöyle geldik. Şu şekilde yukarı doğru çıkıyorum. İlk hamlemi şu şekilde tamamlamış oluyorum. Geldim, birleştirdim. Tekrar profile komutumla şöyle geliyorum arkadaşlar. Yine bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi şöyle yakınlaşarak gerekli ölçülendirmeleri yapalım. 10 milime 10 milim, 25, 36, 27 ve 20 milim ölçülerine öncelikle gireceğim. Constraint'te geliyorum. Bakın bu kısmı tuttum 10 milim. Aynı şekilde buradan buraya olan ölçüm geldim. Ne kadar? 10 milim. Bakın buradan buraya olan ölçüm. Tabi bakın şu anda derece veriyor. Sebebim ne arkadaşlar? Sebebim buradaki çizginin horizontal olmaması. Bunu hemen düzenliyorum. Tekrardan geldim. Horizontal olan ölçüm ne kadar? 25. Aynı şekilde buradan geldim. Burası ne kadar? 36 milim. Bunu da geldim aynı şekilde verdim. Ne dedik? Bakın buradan buraya olan ölçüm ne kadar? 20 milim dedik. Onun haricinde ne vardı? 27 milimi girmedik arkadaşlar. 27 milim çap ölçüsü dikkat ederseniz. Dolayısıyla burası 27 bölü 2 olacak. Peki bunları girdikten sonra şöyle komuttan çıkarak arkadaşlar şurayı tekrar düzenliyorum. 27 bölü 2. Daha sonra kontrol tuşumla buradaki objelerimi tutuyorum. Bunları arkadaşlar mirror komutuyla öbür tarafa doğru aynalıyorum. Daha sonra Exit Workbench'ten çıkıyoruz. Path Definition komutuna geldik.
Buradan Mirror Extent'i açarak tamamı 44'tü. 22 milim geldim, katıladım bu kısmı. Sonra geliyorum. Bu yüzeyde çizim başlatıyorum. Axis komutunu aldım. Orijin merkezinden sağa doğru ilerliyorum ve gelip bunu ölçülendireceğim arkadaşlar. Peki ne kadar ölçülendireceğiz? Bakın iki merkez arası 77 milim olarak bize aynı şekilde verilmiş. Yani esasında şuradaki 67 milim ölçüyle girebilirdik. Yani bir önceki skeçte 20 milim ölçü girdik ya. 20, 20, 40, 67. Gerçi 67 burada esasında fazla verilen bir ölçü. Veya şu her iki tarafında aynı olduğunu belirtmek için aslında fazla demeyelim arkadaşlar. Şimdi buradaki dairenin yarıçapı ne kadar? 15 milim. İki daire merkezi arası 77. Dolayısıyla şuradaki ölçümü gelip 77 bölü 2 olacak şekilde giriyorum. Daha sonra circle komutumla bu uç noktadan bir tane daire çiziyorum. Dairenin yarıçap ölçüsü, dolayısıyla radiusu seçiyorum buradan 15 milim geldim girdim. Sonra buradaki çizgimi tutuyorum arkadaşlar. Project 3D element yap diyorum. Ve profile komutumla geliyorum bakın. Şöyle içeriye doğru giriyorum. Sonra geldik Quick Trim'i çalıştırdık. Şu kısmı, daha doğrusu Quick Trim'ini kilitleyelim arkadaşlar. Tekrar tekrar budama işlemini yapmayalım. Şu kısmı da buduyorum. Ve bu aşamada şunu tutuyorum arkadaşlar. Horizontal'ını yine kontrol ediyorum. Ve mirror komutumla şunu tuttum. Öbür tarafa doğru aynaladım. Tekrardan quick trim komutuyla şu içeride kalan kısmı da aynı şekilde ne yapıyoruz? Buduyoruz. Tabi burada trimden kaynaklı küçük bir eksikliğimiz kaldı. Nedir arkadaşlar? Şu kısmı coincidence olarak ayarlamak. Şimdi isterseniz bu aşamayı çizmişken şu kısmı tutalım arkadaşlar. Komuttan çıkarak bunların hepsini tamamını seçiyorum. Buradan geliyorum mirror diyorum ve vertical ekseni seçiyorum. Öbür tarafa da aynalıyorum. Daha sonra exit workbench'ten çıktık. Path definition diyorum. Buradan reverse direction diyerek yönünü ters çevirdik. Up to next diyorum arkadaşlar veya hata aldık. Neden aldık bilmiyorum. Bakalım up to plane diyelim. Buraya kadar geldim. Ne yaptım? Katıldım. Preview dedik. OK dedik. Onayladım.
Şimdi bu yüzeyde tekrar bir çizim başlatıyorum. Bakın circle komutuyla rastgele bir tane daire attım. İçerideki dairenin ölçüsü ne kadar? R7 kadar arkadaşlar. Dolayısıyla tutuyorum. Radiusum 7 milim. Geldim, ölçülendirdim. Sonra bu dairenin merkezini tuttum. Kontrol diyorum. Geldim. Bu daireyi tuttum. Bunda buradan concentricity yani eş merkezlik ilişkisini veriyorum. Daha sonra bu daireyi tuttum. Geldim mirror diyorum. Vertical ekseni öbür tarafa mirrorladım. Exit Workbench'ten aynı şekilde çıktık. Pocket komutunu çalıştırıyorum. Geldik up to next dedik. OK dedik. Onayladık. Şimdi buradaki kesme işlemini yapalım. Dairenin yarıçapı ne kadar? 15 milim arkadaşlar. Dolayısıyla bu yüzeyde çizim başlatıyorum. Buradan circle komutumla şöyle dikeyde bir tane daire çiziyorum. Yarıçapım ne kadar? 15 geldim, oluşturdum. Şimdi isterseniz yine ölçülendirme komutuyla arkadaşlar bakın şu ikisini seçip sağ klik yaparak coincidence olmasını sağlıyorum. Çizimden çıktık. Tekrar pocket komutunu çalıştırıyorum. Bakın up to next dedik. Geldik, onayladık. Şimdi tekrardan bu aşamada şöyle izometrik olarak baktım. Plane'lerimi seçerek hide show yapıp gizle diyorum arkadaşlar. Onun haricinde detaylarım şu köşe taraflarda 4 milimlik radyuslarım var. Bunları hemen verelim. Fillet komutunu çalıştırdım. Ölçüm ne kadar? 4 milim. Geldik. Şu kısımları seçiyorum. Preview dedim. OK dedik. İzometrik baktık. Onayladık. Sevgili gençler, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.